Bunu da savunuruz şimdi. Evet, bunu da savunuyoruz
Sanırım.
<laughs> Bunu da sanırım.
tabii.
Abi bu sefer yine karşımızda.
Gene Burak. Gene Burak Gil karşıda.
Aynen abi.
Geleceğim şimdi.
Abi ben direkt Ulur'u başladım.
Okey.
Smoke barrage ready.
Buraklar gene karşıda.
Ve biz gene savunuyoruz abi.
Her zamanki senaryo abi.
Vallahi hiç sorma ya. Selim abim şeyi araç gören infosunu verip ya marklayabilir mi?
Tabii abi.
Tabii ki.
Direkt ben bir hit vurayım C4'e direkt düşürün onları işte.
Kıyı topunda bir elemanları var.
Şey ultimde olsun, kıyı topuna ulti atacağım abi.
Ultimi. Ha şey Ulur'un ultisi.
Ulur'un ultisi ya.
Aman dedim nükleer mükleer olmasın.
Yok be abi. O kadar da amatör.
Hı hı. Abi güdümlü attım.
Abi güdümlü. Abi kıvılcım. <laughs>
Hmm.
He şöyle biraz neşelenin ya. La karşıdakiler de TSK ya. Bay Salih. <laughs>
Abi buraya bütün atıyor.
Ali abi sen de güdümlü at.
Yok abi benim puanım güdümlüye yetmiyor.
Abi sıfır mermim kalmış. Şey yapıyor adama.
Neredesin abi, ben sana atayım gel.
Ya aldım aldım, burada yerde vardı abi.
Ya Şahin abi. Olur olmadık yerden çıkıyorsun ya.
Ha Mehmet abi de bizde. Aa, Salih abimi düşürdüler.
Şurada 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 marka attığım yerde.
Gördüm abi, gördüm abi, gördüm. Gördüm de bir canım var, karşısına çıkamam şu an.
Tamam Ali abi vurdu, Ali abi vurdu, Irak'a vurdu. Ali abi bulunduğum binanın tepesinde de varlar ha. Dikkat et ya.
Ne attılar bunlar, ben yarım saattir bir canlayım ya.
Ben de bilmiyorum ki abi.
Herhalde, herhalde beddua ettiler hacı.
<laughs>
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 Allah'ından bul mu dediler abi.
Vallahi bir şey dediler, ne dediler bilmiyorum ama.
<laughs>
Canı bir mi kalsın dediler artık, ne yaptılarsa.
Ya niye öyle diyorlar ki? Ben çok tatlı bir adamım aslında.
Bence de şeker gibi bir insansın.
Şu şey Cumhur'un bir önünü açayım da Cumhur oradan milleti tarıyor.
GG Irak içeride.
İçeride mi?
Aynen abi.
C'nin içinde.
Yok yok şeyde şu binada. Yanıcı attım oraya. Oradan kaçarlar şimdi.
Yapma be. H1 de burada bu binada. Aşağı atladı.
H1 öldü abi H1.
Taş bir uçarak geliyordu üstüme.
Ali kanka doğdukça sinyalinde yenile orayı. Doğdukça yenile. Sürekli sinyal lazım bize.
Aynen öyle bu arada.
Tamamdır abi.
Pastırma yardımı mı? <laughs> Oyun Kayserili herhalde. <laughs> Oyun yapımcısı.
Olabilir.
Pastırma yardımı diyor çünkü.
<laughs>
<laughs>
Ama şimdi pastırmanın cinsi de önemli acı. <laughs> Kayseri pastırması mı Kastamonu pastırması mı? Sizce hangisinin pastırması daha iyi?
Kayseri, Kayseri. Kayseri abi bilirsin.
Ah be, alamadım şunu. Alaydım kaldıracaktım seni.
Yanamadım abi.
Bağlantım koptu abi.
Dema.
Vallahi.
Dema.
O kadar makine o kadar iyi ki.
Bilmiyorum, hareket edemiyor.
Hızına yetişemiyor. <laughs>
Yok la, ben bug'a girmişim, hareket edemiyorum.
Bekleyin. La bekleyin.
Ya, abi özür dilerim. Dibinde adam vardı bu arada. Abi beacon var ya, rahat rahat gönder atıp geliyorum ya.
Öyle de onun da bir sınırı var yani.
Ben de yapıyorum. Ben de yapıyorum abi. Ben de yapıyorum.
Adamlar da gelmeye başladı.
Çarçur etmeyin mi diyor.
<laughs> Gittikçe yeniliyorum.
Tabii canım. Ben kaldırayım ki size en azından adamın şeyi hemen kırılmasın.
İçeride biri var ama abi.
Var var, içeride birden fazla var. Ön kapı girdi.
Evin içinde.
Yaparlar ya.
Ne vurdu oğlum bu bana çıt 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 indiriyor.
Abi Şahin yakmış yine ortalığı ya.
Yanıcı atmıştır.
Hain domdom.
Hayır oldu.
Valla
Abi.
Gökhan Laz'ı patlattım.
İyi yapmışsın.
Şurada var abi. Bizden biri var burada.
Gene
Ananı sat.
Geldikçe arak ateşe atıyorum abi.
yandım. Gene yandım.
Yanarak öldüm Ali abiyi kurtaracağım diye.
<laughs> Ben de yandım abi. Yanarak öldüm.
Sen yanmazsa ben yan.
Bütün yendi.
Ben yanmazsam kim yanacak ha?
<laughs>
<laughs>
Cumhur gene tepede öldü.
Ananı satayım. Blaster'a öldüm ya. Üçlü Blaster'a.
Abi sinyal geldi sağdan.
Abi sinyale hiçbir şey yapamam.
Bakacağım abi.
Sinyalini kırarım önce. O bina yıkıldı kafama.
Ay FPS drop yedim az önce. Ne oldu lan öyle?
Bina, koca binayı yıktılar abi.
Aynen abi. <clears throat>
Abi buraya geçmenin zamanı gelmiş. Tüh!
Roşet attı biri ya.
Allah ben attım ya.
O <laughs>
Takla attım öyle böyle değil ama. Nereye gitti lan o araba? Bir roket vurdum.
Merdiven var, merdiven evin içindeler.
Geri döndüm eve ya.
Evin içinde varlar.
Ay! Evin içinde birine bir koydum. Bizim Cumhur'la şey gitmiş. Maher diye biri.
Sinyal hala geliyor.
Ya Irak.
Çok geç attınız ya. Aa vallahi işe yaradı.
Yaradı yaradı. Ortada 3 kişi indirdim.
Bir açı olarak düzgün bir yer yakalayabilirsem. Üst katta vardı biri. Üst katta biri var.
Aldım. Üst kat temiz. Bahçede var biri.
Bahçesi var, bağı var.
Aynası var, şeyi var ha. Atamızdan yadigar mı?
Bizde atabarı var.
Ey yavrum. Oğlum nasıl saldırıyorlar lan? Köpek gibi geliyorlar lan.
Önlerine bir. Sinyal geldi. Vurdum bir hit.
Atladı ama sinyal atabildi mi?
Bilmiyorum. Göremiyorum, yanıyorum şu an.
60.
<clears throat> Bina içinde iki kişi.
Attık mı?
Keremler bina içinde.
Ay. Sinyal kırdım,
Şurada abi buraya.
Abi çok smoke var ya.
kırdım sinyali. Sinyali kırdım da.
Şoklar falan.
Ananı satayım, aşağı düştüm. Burada merdiven altı 2 kişi.
Sinyal duruyor mu ya? Var mı sinyalimiz? Yok.
Vallahi Ali sana sormak lazım, sinyalcimiz sensin.
Heh.
Abi bitmiş bitmiş o kadar. <laughs>
Aa, son anda geldik.
Gidemedim daha.
<laughs>
Kafayı yersin ya.
Gidemedim içeri.
Abi o kadar da sinyal falan attım ya.
Aynen öyle hacı. Hacı valla yapabileceğimiz
Mehmet abiler bizim tarafa mı geldi?
Abi ben sizin taraftaydım zaten.
her şeyi yaptık zaten de.
Ha pardon.
Efe de var bizde abi.
<clears throat>
Oha Mehmet abiye bak, 15 kişiyle yaptı falan. <laughs> Adam çıldırmış.
Abi sabah beri tank oynuyorum ya. Delettiler beni ya.
Delirttiniz lan beni diye bağırmadım şöyle şey. Ay ananı, bunu nasıl kırdınız hemen?
Kerem Öz'e Baltazar'a bir şey sallamışım abi.
Geldiler. D1'e geldiler.
Araç var.
Abi sağ dağda.
Öğren.
Bir roket yedi. Patladı.
Hayır. Ya biz şeyi yapıyoruz bari sağ dağa da biri baksın kurban olayım ya. Adamlar sağdan geniş geldi ya. Her yere nasıl bakacağız ki?
Abi.
Altımızda biri var bu arada.
Var var.
Her yerde biri var ya, her yerde.
Bir tık yatacağım abi, bana gelin isterseniz. Bir canım var zaten. Tank geldi.
Tank nerede? İşaret alabilir miyim?
Sağ rampada. Bir hit vurdum.
D1'e girer mi?
Şu an giremeyebilir. Çünkü bir hit... Aa geldi geldi geldi, işaret
Geldi geldi
Aa geldi geldi.
attım.
geldi.
Bir canı var.
Bir canı var, bir canı var.
İndiler.
Patladı.
Gitti gitti gitti.
Güzel.
Güzelsiniz.
Abi arada D2'ye de bakarak olun.
Ben D1'in ön tarafındayım abi. Ön taraf tutmaya çalışıyorum da. Salih abi yine yakmaya devam abi.
Tabii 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 abi. Tabii.
Atamadım sağdan biri sıkıyor diye molotofu ya.
Abi araç gidiyor. Araç 2'ye gidiyor.
Geride kaybetmeye başladık. İşin kötüsü.
O 2 de gidiyor. Bir geri geliyor.
Burada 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 burada.
Abi ben D2'ye kaydım.
Tamam abi. O D1 gidiyor.
Adam sağ çaprazdan vurdu ya. Böyle bir saçmalık var mı abi ya? İyi olmadı.
Abi duvarın arkasındaydım. Nasıl ezdi beni ya? Adamlar bir sinyalle oyun alıyorlar ya.
Harbiden tank da değil, sinyal ya.
Of.
Vallahi aldılar ya.
Salih abi gelecek mi?
Abi bir saniye ölmek üzereyim zaten. Öldüm abi.
Of.
Abi ben de araç indireceğim bu arada.
Geldim abi.
Bıraktım abi. Hatta beni girişe kadar götürdü.
Soldan tank geliyor. Soldaki tanka yapıştırdım bir tane. Sinyal aracı geliyor solda.
Soldan sinyal gelsin abi.
Evet.
İşaretledim.
Ya canı yarı indi de. Onu takip ediyorum şimdi.
Tanklarına dikkat edelim. Tankları nerelerde gören var mı?
Tankı da solda abi. O da solda.
Ben de geliyorum o zaman Salih abi sana doğru.
Oha. Gördüm gördüm, iplerin nerede olduğunu gördüm.
Sinyal ortadan geliyor.
Yani bu kadar geride beklemenin mantığı ne ola ki?
Şeyleri kırmaya çalışacağım abi.
Hafif tanklarını patlattım ama Burak da beni patlattı tankta.
Ulan nasıl 50 canım kaldı benim ya?
Tank topu mermisi yemişiz. İki mermi de kırıyor ya.
Ha, tabii.
Orada tanklarında Burak var ha.
Abi.
Mehmet abi güdümlü öne sallasana.
Bende yok ki abi. Sinyal attım ben C'nin içinde.
Tamam abi. Teşekkür ettim.
C'de bak. Aa, tankları boşta ama. Yok.
Tankları kapı önünde.
Geliyor. Gördüm. Bir tane yapıştırdım.
Ben de yapıştırdım.
Patlattım.
Tamam. Eline sağlık abi.
Ben
O sağdan.
Eyvallah abi.
Sağdan odanın içerisine doğru giriyorlar abi.
sağda sinyal aracı geliyor sağdan.
Aa, şurada canı çok az ya.
Sağdan sinyal aracı geliyor.
Kaçtı gitti jeneratörlerin arasındalar.
Sağdan sinyal aracı.
Jeneratörü atıyorum abi.
Abi dur. Acele etme Selim abi. Daha çok erken abi.
Durma abi.
Canı yerim. Ha anladım ulan. Ben var ya bugün salaklığım üzerine.
Bir it vurdum adalarına.
Ada ne tarafa doğru gitti? Arkaya.
Bir it daha vurdum, öldü.
Tamam gitti abi.
Adaları patladı.
Atladı.
Ev tarafındalar ama.
Sinyal araçları ön tarafta geziniyor abi. Arkada sinyal atmış olabilir bu arada.
Geçiyorum arkaya bakmaya.
Jeneratör araları. Aa! Kırdım sinyallerini.
Araç da gitti ama adam ölmedi.
Çok güzel abi.
Adam içeride bir yerde yaşıyor.
Arkadayım şu anda bakıyorum.
Abi evde bayağı ses var.
Evin içine o zaman atacaklar, oradan mı gelecekler?
Evin içi biri öldü.
Evin içi iki aldım.
İki kişi yattı orada evin içinde.
Aldım.
Abi evin içinde beacon var sanırım ya.
Oğlum bu ne kalabalık ya. Evet, evin içinde var abi.
Aşırı kalabalık abi.
3 tane C5 ile gitti de.
Alt kata at, üst katta çok ses var.
Ben şu üst katı bir yakayım ya.
Üstte ne biçim ses var öyle ya?
Abi arkaya beacon mı attılar bunlar? Kerem abi az evvel vurdum, gene arkada geldi. Arkada arkada bizim doğuş bölgemizde.
Geçiyorum abi. Araç, sinyal aracı geliyor.
Beni de vurdu şu an.
Arkadan sinyal aracı geliyor. Aa, sinyal var. Sinyal atmışlar arka tarafa. Tamam, sinyallerini patlattılar.
Bizimkiler evin içine genel sinyal atmış. Kerem Öz burada. <laughs>
Abi şeyler tankları var bizim doğuş bölgemize doğru.
Gördüm.
Gördüm.
Onda da Şahin var. Yapıştırın abi, koruması yok.
Vurdum, canı çok az.
Gitti.
Tamam, patladı.
Vay amına koyayım, doğar doğmaz öldüm paso ya.
Abi Kravenci geliyor
Of.
Kim vurdu ya?
ortadan tankla.
Ortadan tankla gelsin abi.
Sola doğru geçti. Jeneratör tarafı.
Ah.
Jeneratör yolunda.
Arka girişe bir mayın atayım olmazsa. Gördüm.
Abi bırakmıyorlar ki.
Arka tarafta tank var.
Aa,
Kırıktan içeri girdiler. Bina içindeler.
Aa.
Bina arkası dikkat. Selim abi şimdi nükleere ihtiyaç var işte.
abi atamıyorum.
Lan ben de öleyim arkadaş.
Sinyal atabilirim istiyorsanız, tekrar bekleme diyorsan.
Tamam attı bizden biri. Abi demiri tarıyorsun, gözünü sevdiğim.
Attık da işte.
Demiri tarıyor.
Jeneratörün orada varlar abi.
Abi evdekiler de bırakmıyor ki ya.
Çok iyi.
Sinyal aşağı geldi, jeneratöre gidiyor abi.
Tamam abi.
Abi.
Kalkamadım ki yerden bir türlü. Allah belasını versin ya böyle oyunu.
Selamı aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam.
Selim, yeni bilgisayarın hayırlı olsun reisim.
Teşekkür ettim. Teşekkür ettim.
Boynuma dolarım. Hürmetli büyüğüm. Selim, bir şey diyeceğim lan.
Tabi buyur.
Canım, seni sevdiğimi söylemiş miydim ben?
Hayır.
İyi ki söylememişim, boş ver. Neyse, siz oynayın.
Ben oynamadım bile abi.
Ben aşağı gidiyorum.
<laughs>
Burak Gil'deyim.
Haydi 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 haydi.
Allah'a emanet.
Eyvallah kardeşim, eyvallah haydi.
Salihciğim. Karşıma gelirsen beni vurma.
Aha.
Allah Allah geri geliyor geri gidiyor.
Abi çok kötü kaldı ya.
İçeri bir girebilsem sinyal atacağım direkt la.
Topçu salvosu da yapamıyorum.
Abi içeride.
Valla biraz ortaya bıraktım ama sinyali.
Olduğu kadar abi.
Aynen abi.
Sinyal aracı geliyor.
Bir aracı geldi aynen.
Of, sinyal bırakacak jeneratörlerin araya, dikkat edin.
Kırdım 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 ve bekledim kırdım.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Çok iyi ya.
Çok iyisin.
Ama jeneratörün orası kalabalık.
Oraya o giriş. Ha yine tank geldi.
Şuradalar. Salih abi sağına bak.
Aa, önümde de iki kişi vardı ya. Haydi canlar, haydi canlar, kazanırız bu maçı.
Bir güdümlü daha lazım oraya abi.
Puanım yok, adam vuramadım ki.
Abi benim nükleer var. Nereye gitti benim nükleer ya?
Sinyal koydum da sinyalimi kırdılar. Ananı avradını.
Of abi kötü oldu.
Sinyal ruhum öldü bizi. Iraklar sinyalde yüzünde ya.
Kardeşim bizden başka şansımız yok.
Abi götüm
Haydi.
Bas.
tutuşuyor.
Amına koy.
İpe çıkan var.
Bot ölmek de varmış ya. Yok mu bizim takımda bir Allah'ın kulu nükleer atacak ya?
Abi yerden kalkamadım ki adam vurup puan toplayayım ya. Vallahi billahi.
Abi yukarıda var.
Abi gene attılar.
Sıkıntı yok.
Sinyal aracım o ya.
Burada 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 burada. La bırak çık, alan dışına çık kanki.
Alan içi, alan içi.
Abi bunlar 500 kişi herhalde. Nereye gitsek orayı tutuyorlar ya.
Abi 15'e.
Ben de anlamadım.
Oha lan bu ne kadar online abi. Şu içeri bir sinyal ya. Bir sinyal daha çözer bunu ya. Abi atmışlar. Yetişin abi.
Attım attım. Attım.
Adam.
Ay anasını, kimin nükleeri o?
Vallahi beacon kurtardı yemin ediyorum ya.
Adam.
Abi Selimoğlu, Selimoğlu abi.
Adam. Abi.
<laughs> Oğlum aldı abi.
Tam zamanında, tam zamanında. Güzel abi güzel. Amına koyayım. Şeyden kendi adama sıktım.
Aa sinyali patlattı. Sinyali patlattılar.
Neresi?
Soldan gel jeneratör tarafı. Uzatma verme.
Adam.
Güzel güzel.
<laughs>
Yes. Yes.
Güzel.
İşte bu, elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah abi sizin de.
Olsa Buraklarda bir kişilik boş yer var Oğuzhan.
Uf. Lan internet gitti.
Burada mı Oğuzhan? Size mi geldi Oğuzhan?
Abi ben geri takıma geçiyorum abi.
Gitti ya. Gitti gitti. Ben Burakların yanındayım dedi, gitti ya zaten.
Ha, tamam. Duymadım, hatırlamıyorum abi.
Abi sen nereye gidiyorsun? Mehmet abi.
Takıma geçeyim abi. Ben tek başıma takılıyordum.
Evet.
He tamam abi.
Takıma gireceğim
He.
Hangi takıma gideceksin?
diyor yani.
Uğur gelin. Uğur çağırıyor.
Bir dakikaya geliyorum abi.
He tamam, Uğur çağırıyorsa git abi. Yalnız bırak.
Tamam abi. Eyvallah abi teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz abi, eyvallah.
Hadi görüşürüz abi.
Şu rezilliğime bak, 7. sıradayım anasını satayım.
Lan ne rezilliği oğlum ya. Ucu ucuna çevirdik, ucu ucuna vallahi billahi. Ben bir genel sinyal attım şeye. Herifin baraj saldırısına gitti biliyor musun? Topçu barajı saldırısına. Çöp oldu ya.
Vallahi ben direkt doğduğum yere bıraktım o iki araya.
Seversin.
GG demiş kuralsız. Karşımızda mıydı bizde miydi ama?
Bilemem.
Ha bizdeymiş.
Arkadaşlar Need for Speed'e çevirdi ya.
Hmm.
İnmiyorlar şeyden, tanktan.
<laughs>
Bizdenmiş abi kuralsız. Adamların güdümlüsüne 4450 puan kalmış lan. Salih abi adama güdümlü attırtmadın ya. Kim çıktı?